İftardan sonra hazmı kolaylaştıran ve kan şekerini dengeleyen çay var mıdır? Gelin birlikte görelim. Öncelikle Çaysever Robotea'mizin üzerine çayımızı koyuyoruz. Ve hemen arkasından midedeki gazı önleyen ve sindirime yardımcı olan kakule tanelerinden birazcık elimizle kırarak iki parçayı çay yapraklarımızın üzerine atıyoruz. Ardından da kan şekerimizi düzenlediğini bildiğimiz tarçın kabuklarından birkaç parça atıyoruz. Ve şimdi Çaysever Robotea'mizin önce alt haznesini sonra da arka taraftaki haznesini doldurup demliğimizin üstünü de koyduktan sonra makinemizi çalıştırıp çay demleme tuşuna basıyoruz. Şimdi on beş dakikada damıtma tekniğiyle çayımız demlenecek. İftardan sonra içebileceğiniz, hazmı kolaylaştıran, kan şekerinizi düzenleyen çayımız hazır. Afiyet olsun.